Çalışınca, araştırınca oluyor. Petrolden sonra şimdi de altın rezervi müjdesi var değerli izleyiciler. Türkiye'nin topraklarının altının verimli, bereketli olduğu biliniyor. Denizlerimiz de öyleydi. Nitekim Karadeniz'de bulunan doğal gazlar Mart sonunda, yani iki ay sonra evlere verilmeye başlanacak. İşte TOGG arabası yapılıyor. Türkiye bor çıkarıyor. Bordan yıllık bir milyar dolarlık ihracat yapıyor. Linyit, kömür ve benzeri bir sürü üretim olduğunu söyleyelim değerli izleyiciler. Peki en son altınla ilgili bir haber var. Onu verelim. Bilecik Söğüt'te üç buçuk milyon onsluk, yani yüz dokuz ton altın tespit edildi. E, tesis yatırım Aralık iki bin yirmi birde en yüksek teşvik belgeli beş yatırım arasında yer almıştı değerli izleyiciler. Kurulacak tesis üzerinden yılda yedi nokta altmış yedi ton dore külçe altın ve yılda bir milyon iki yüz elli iki bin sekiz yüz ton cevher işlenmesi hedefleniyor. Tesiste tam kapasiteyle çalışmaya geçildiğinde yıllık altı ila yedi ton civarında altın üretimi bekleniyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan ilk külçe dökümünü gerçekleştirecek Cuma günü ve tesise çıkarılacak altın ile Türkiye'nin altın üretimine yılda yüzde on beş civarında bir destek sağlanmış olacak. yüzde on beş toplam altın üretimine. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Çanakkale bölgesinde tahminlere göre seksen ila yüz milyar dolarlık değere sahip altın madeni bulunduğunu belirtmişti. seksen ila yüz milyar dolarlık rakamların ne kadar büyük olduğunu hep beraber görüyoruz.